Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok şıksınız.
Çok teşekkür ederim o demokratik ilginize, eksik olmayın.
Efendim bugün Kocaeli ilimizin Gebze ilçesindeyiz. Seçmenlerimize yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor? Türkiye yüzyılı size ne getirdi ne götürdü? 28 Mayıs'ta başladı.
Efendim bu sorunuza çok teşekkür ediyorum. Doğrudur. Tamam.
Gidin efendim. Kameraya bakarak konuşsak sevinirim.
Şimdi bu anda halkımız yeni bir yüz demişti AKP. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. Ama ne yazık ki bu yeni olan bir yüzyılda korkunç derecede bir erime potansiyeliyle karşı karşıya geldik.
Hangi yönderim efendim?
Efendim kamu kurumu dışı bir şey kalmadı. Siyaset çok kirletti, hukuk kirlendi, adalet kirlendi. Türkiye'nin bağımsızlığı neredeyse tartışılır hale geldi. Eğer bu ülkede...
21 yıldır kazanıyor efendim ama.
Teşekkür ediyorum. İşte ben zaten oraya geleceğim dostum. Eğer bu 20 kazanıyorsa gerçekten bu ülkenin nasıl kazandığını bilimsel olarak henüz daha vatandaş bu konuda bilmiyor. Sizler gibi değerli gazeteciler, bilim adamları, ekonomistler baktığı zaman bir kazanılmış seçim iade edilmiş gibi bir olay var. Tüm böyle bilim adamları, potansiyele sahip insanlar bunu dillendiriyorlar. Biz alt tabakadan geliyoruz, emekçi insanlarız. Mesela ben Ardahan kökenli bir vatandaşım. Ben burada ikamet ediyorum. Hayatımda da ben emekçiyim. Alın terinden emekten yana bir insan olduğum için bu tip yani gerçekten bu tip partilere bizim oy vermemiz söz konusu ama halkımızın tabii ki oy verme şansları var. Bir parti niye kuruluyor? Oy alacak. Tabii ki alacak. Yani bunu efendim ben niye verdim? Bu niye verdim olay pek doğru bir olay değil. Eğer demokrasiden, anayasadan geçmiş her sıfatlı insanların oy verme şansı %100 daha vardır.
Seçimden önce muhalefet çok umutluydu.
He.
Neden böyle bir sonuç oldu?
Efendim muhakkak zaten muhalefet çok umutluydu hocam. Siz birkaç yerde herhalde gördünüz. Benden dahi basın olarak takip ettiniz. İşte Anadolu'daki, doğudaki sandıkların başını gördünüz. Bakın efendim bu ülkeye polis, jandarma AKP'nin bildirilerini dağıtmış bir ülkede. Dedim ya siyaset kirlendi. Bakın bakan koltuğunda oturuyor. Bakan partisine oy getirmek için elinden gelen, yani ekonomi kırıldı. 250 milyar dolarlık bir harcama oldu Türkiye'de. Çok sıkıştık. Geçinemiyoruz. Ben mesela emekli bir yurttaşım. Geçinemiyorum. Diyor ki kurban ya kurban neyle kesiyorsun Allah aşkına? 15 bin lira bir kurban kesecek. Bu ülkede bir emekli varsa ben onun alnından öpeceğim. Ve bu halkımdan da özür dileyeceğim.
Efendim AK Parti 21 yıldır diyorlar ki köprü, yol, İHA, SİHA uçurduk Türkiye'yi. Siz de tam tersini söylüyorsunuz. Hiçbir şey yapmadı AK Parti.
Efendim mesela bunu söyleyeyim. Şimdi çok özür dilerim, yanlış anlamayın. Bunlar çok periyodik işler. Aslında AKP'nin 21 senedir kitlerde yaptığı tahriflere bakacaksınız. Özelleştirme, bir fabrika kurdu mu? Ama sattı. Bir fabrika var mı? Sattı. Bütün 3 tane büyük proje dış kaynaklı, halkımız cebimizden ödüyoruz.
Hiç kimse kusura bakmasın. Bana Türkiye bir şey yapıldı falan yok. Türkiye gerçekten korkunç derecede banda kötü bir duruma doğru gidiyor. Bunu düzeltmemiz de efendim ben bunu 3-4 sene bu işin düzeleceğine inanmıyorum bir yurttaş olarak.
Yok mu hiçbir şey yapmamış?
Bilmiyorum.
Ekonomik yaşamınız geçinebiliyor musunuz? Et alabiliyor musunuz?
Efendim çok teşekkür ediyorum.
Tatile gidebiliyor musunuz?
Tatili burada Bodrum'dan izliyoruz televizyon kameralarında. Et alma şansını MHP kaybettik. 450'ye çıktı kıyma. Bunu alma şansı zaten yok. Ben emekli insanım. Aldığım 7,5 milyon lira maaş yeni çıktı. Efendim et alma şansına nasıl sahip olacağım? Torunlar var, hanım var. Ciddi konuşuyorum ki çok zor efendim.
Zor yani. Peki önümüzde bir belediye seçimi var efendim. Reyimizi hangi partiye vereceğiz?
<laughs> Efendim benim söylememe gerek yok ki siz herhalde beni anladınız basın emekçisi olarak.
Ben biliyorum anlasınlar diye.
He.
Hı hı.
Efendim biz Kalu Belediye'nin bir yana demeyelim de biz demokrasiden, hukuktan, adaletten, bağımsızlıktan yana bir yurttaş olarak, bu ülkenin bir yurttaşı olarak özgürce vereceğim partim Cumhuriyet Halk Partisi'dir.
Peki son.
Diğerlerine saygım sonsuzdur.
Eyvallah.
Onlar olmazsa demokrasi olmaz.
Doğru. Çok
Sahibi bizimle demokrasi olmaz.
çok
Onlar olacak ki demokrasi olsun. Şimdi ben bu partiyi ötelem haşa. Mesela sevmedim AK haşa öteleyemem niye? Onların da olması lazım. Olur mu öyle şey? Olur mu öyle şey?
Benim son soru. Kanımız rengini neden alıyor?
Bayrağımdan, vatanımdan, ülkemden.
Bayraktar mı alıyor?
Bayraktan alıyorum kanımı. O kan bizim kanımız. Bu ülke için yapamayacağım bir şey yoktur. 78 yaşında bir yurttaşım.
Çok teşekkür ederim.
Savaş desin savaşa gel. Bu ülke topraklarını kimseye kaptırmayız.
Barış isteyelim. Teşekkür.
Barış istiyoruz, kolaylıklar diyor.
Önce barış, saygılar.
Ne ki varsınız.